Güzel olan imandır. Allahu Teala güzel olarak imanı yaratmıştır. Kimde iman var ise o güzeldir, kıymetlidir. Kimde de iman yok ise o her ne olursa olsun kıymetsizdir, felaketlidir. İnsanın güzelliği kaş göz güzelliği değildir. İnsanın gerçek güzelliği iman güzelliğidir. Kimde de iman kuvvetli ise o hepsinden güzeldir. Alimler, evliyalar güzeldir. Ashab-ı kiram çok güzeldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzeldir. Çünkü iman nuru ile nur olmuştur. Evet.